Turkovac hastaneye yatırmıyor. Yerli inaktif Covid on dokuz aşısı Turkovac ile ilgili verileri değerlendiren Profesör Doktor Ateş Kara, elde ettiğimiz verilerde Turkovac uygulanan kişilerde ağır hastalanan, hastaneye veya yoğun bakıma yatan olmadı dedi. Evet, biliyorsunuz ben de Turkovac bekliyorum üçüncü aşım için.
Helal olsun size bu kararınız için. <laughs> Şimdi aşı olanlar tabii şimdiye kadar yani o iki aşı hem Avrupa hem Çin aşısı olanlar, ben isimlerini söylemeyeyim reklam olmasın çünkü bundan sonra Turkovac var. Bundan sonra sadece bu markayı telaffuz edeceğim efendim.
Siz de Turkovac mı? Gerçi siz de üç, üç aşınız var sizin.
Ee, evet gelsin. Yani ben üçüncüsünü oldum ama dördüncüsü istendiğinde Turkovac olacağım. Söz veriyorum. Ee, ben bize güveniyorum. Yani niye olmasın?
Ben, ben, de, ben üçüncüyü Turkovac.
Biz yaptık. Evet yani niye yapmayalım? İşte yaptık. Göğsümüz kabara kabara. Efendim biz de aşımız var, aşıyı yapıyoruz. Çok güzel söylemiş. E, doçentti. Bilim Kurulu üyemiz, profesör de olmuş.
Profesör doktor, evet.
Kendisini tebrik ediyoruz. Çok büyük bir mücadele verdi. Bu mücadele bile iki üç tane profesörlük çıkartabilir hakikaten. Ne diyor? Efendim hastaneye ve yatağa düşürmüyor. İşte zaten beklenen, istenen aşı bu.
Aynen öyle.
Öyle bir aşı olacaksınız ki bitecek gidecek olabilir.
Kesinlikle. Ya ayakta atlatacağız Covid'i yani.
Aşımızda bu var, ilacımız da var tabii. Arkadan ilacımız da gelecek. Tebrik ediyorum efendim.
Kesinlikle öyle. Bekliyoruz, tebrik ediyoruz.